Minyonlar doldu.
Selamünaleyküm dostlar.
Alacakaranlık devri bitti. Şimdi şafak vakti.
Ne yapıyor orada?
Oklarım daima hedefini bulur.
Kaç kişi gelecek bakalım. Leslie bir. Layla saklanıyor kesin.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek. Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır. Gayemden geri dönmeyeceğim.
İlk kan.
Bilgece bir seçim. Arkana bak. Ben oradayım. Cevabımı oklarımla veririm.
Dur dostum, acele etme. Sakin ol. Relax.
Düşman katledildi.
Son vatanımız Azria için. Ya, ha, ça, ya. Ay tanrıçasının ihtişamı önünde diz çök.
İki de iki.
Ben gittim.
İki attı.
<laughs>
Ay kayboluyor.
Yapacak bir şey yok. Ruby oynuyor ama helal olsun.
Savaşa dönmeye hazırım.
İyisin Çağdaş. Medeniyet dişi dediğin tek dişi kalmış canavar. Aynı Çağdaşlık gibi işte. Bana bile yapıyoruz gibi.
Ay ışığı benimle.
Düşman katledildi. İki de iki.
Ne bilmiyorum ya. Gelmedi ama.
İşgalcilere merhamet yok. Ha!
Yapıştır yapıştır.
Arkana bak. Ben oradayım.
Kaçırdık.
Bu orman yanabilir, ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Helal Nisa da geldi. Bence suyu kaçmıştır.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum.
Düşman katledildi.
Huz ay ebediyen üzerimize parlasın.
Ha, takımın bir kule düşman seri katile bağladı.
Lan!
Düşman ikide iki attı.
Neyse kuleyi yıktık en azından. Helal sana be.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Bizim savaş hep yukarıdan mı dönüyor? Ne oluyor anlamadım. Ya bırak onları. Ya bırak onları be kardeşim ya.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz. Ya! Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim
Ay karanlık,
Buraya kadar.
meskenim olacak.
kapkaranlık.
Ha!
Düşman katledildi.
Biraz orman alalım yeter artık ya.
Ya!
İkide iki.
Ha!
Ne oldu lan?
Cevabımı oklarımla veririm. Bu orman yanabilir, ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak. Ya! Ça! İşgalcilere merhamet yok.
Aşağıda ne oluyor lan öyle?
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır. Ha!
Düşman katledildi.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
Düşman katledildi.
Ormandan bir armağan.
Düşman ezip geçiyor. Düşman katledildi.
Tamam mı? Öyle.
Ha! Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet.
Bir kuleyi yıktın.
Ay ışığı benimle. Ya!
Katledildin.
Eşeklik ettim gene ya.
Ay kayboluyor.
Uf.
Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
Cici kaç.
Savaşa dönmeye hazırım.
Düşman katledildi.
Ben ölürsem yanıma sigaradan alacağım.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz. Ya! Ha!
Takımın kaplumbağayı katletti.
Oklarım daima hedefini bulur.
Kuleniz yıkıldı.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Düşman katledildi. Katledildin.
Ah! Gene çok ucuz kurtardılar şerefsizler. Lan sigara nereye gitti? Yere mi düşürdüm? İçtim bitti mi lan? Hadi şunu bir kesin ya yeter. Ha?
Buraya kadar.
Ha?
Takım arkadaşın katledildi.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben oraya yetişene kadar. Allah Allah, sigara içine mi düştü lan acaba?
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna. Ha!
İkide iki.
Yavrum benim.
Üçte üç.
Ama boku yedik biz. Puanım çok düşük olacak.
Ça! Ha!
Oklarım daima hedefini bulur. Ya! Ha! Ay ışığı benimle.
Nasıl kaçtım ulan?
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır. Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Şimdi siz uğraşın.
Bu orman yanabilir, ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak. Ya! Ha!
Takım arkadaşın katledildi.
Kimse gelmeden şunu alabilsem çok güzel olacak da. Çok zor gözüküyor.
Gayemden geri dönmeyeceğim.
Düşman ikide iki attı. ikide iki. Düşman seri katile düşman üçte üç attı.
Ya!
Ayva yedik.
Son vatanımız Azria için.
Takımın lordu katletti.
Bir gece bir ay kayboluyor.
Oh, son anda aldım ya.
Kuleniz yıkıldı.
Yakasın canım, bir kuleden bir şey olmaz. Daha iki kule vermişiz. Altını kesmiş almamış mal. <laughs>
Kuleniz yıkıldı.
Savaşa dönmeye hazırım. Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Düşman katledildi.
Burada yapacak bir şeyimiz yok.
Buraya kadar.
Stratejik bir geri çekilme.
İkide iki. Takımın bir kule...
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Çok kötüyüm ya. Niye bu kadar kötüyüm bu sefer ya? Ne oldu bana? Nazara mı geldik? Tank da var.
Oklarım daima hedefini bulur.
Gerçi oynamıyor şu an benimle ama.
Ormanı mı azaldım, ne yaptım?
Ay ebediyen üzerimize parlasın. Cevabımı oklarımla veririm.
Takım arkadaşın katledildi.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
O korku onlara yeter.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır. Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna. Ya! Bu orman yanabilir, ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Takımın bir kule yıktı.
Ormandan bir armağan.
Takım arkadaşın katledildi.
Ay ışığı benimle. Ha! Son vatanımız Azriya için.
Ya Lancelot ne oldu?
Düşman katledildi.
Ça! Ha! Ya! Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Takımın lordu katletti.
Ormanımızdan defol. Ha! Ya!
Düşman seri katile
Ha!
Lancelot bana kızmış anlaşıldı. <laughs>
Takımın bir kule yıktı.
Buraya dertlerle. Bunlar da oynayan kim? Lancelot da kızsın ama ya. Haklı yani adam. O Lale'ye bak, on iki sıfır on iki. Eudora oynuyor işte. Leste'ye. Asım pençesi almış Leste'ye. Allah'ım yarabbim.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Biraz ayarlayalım. Yani bırak onu bana ya. Sen ne yapacaksın kırmızıyı?
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Geliyorum Nisa.
Ay ışığı benimle. Arkana bak.
Düşman katledildi.
Ben oradayım. Ya!
Düşman katledildi.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz. Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Düşman katledildi.
Ay ebediyen üzerimize parlasın. Ha!
Lan. Ölüyordum az daha. Kime vurdum ben ya? Hiç yere karışmadım halbuki.
Zafer!
Zafer tabii, ne olacak başka? Mia var burada. Ne kadar oynayamasak da oyunu taşıdık sayılır. Vay kankama bak, helal olsun. Çok üzücü ama Lancelot oynadı herif mesela şimdi. Yani. Savage YouTube. Ama biz daha iyiyiz.